Sizlerle birlikte okul parkur yapıyoruz. Bu arada like atmayı ve abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Başlayalım. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz okula geldik. Lan kaç, okuldan kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. Tabii ki de siz böyle bir şey yapmayın. Oyun olduğu için okuldan kaçma oyunu. Kaygan zemin diyor. Gidiyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Heh. Alarm sesi geliyor. Checkpoint'imizi aldık. Aşağı uçtu. Heh, uçtuk sandım. Evet, evet arkadaşlar. Çabuk çabuk gidiyoruz. Hadi abi. Bu taraftan mı gideceğim? Evet arkadaşlar, lavlara değmeden gitmeye çalışacağız. Gidiyoruz. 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 Heh. Gittik, tamam. Allah arkadaşlar, yerin altına girdik ya çocuk. Çocuk ne diyeceğim ya. Bilemedim arkadaşlar ya. Kuru kafa vardı ya. Gidiyoruz. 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 Kafama dökülüyor. Derken kafam patladı. Evet gidiyoruz. Evet, okul kıyafetimize bakar mısınız? Çok güzel. Gidiyoruz, gidiyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Lo, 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 lo. Gidiyoruz arkadaşlar. Burada bak, burada düşmüş. Heh. Yavaşça zıpla. Tamam. Aşağı. Vallahi gerçekte buradan düşsek kafamız patlar. Evet gidiyoruz arkadaşlar. Evet, checkpoints. Bunlar ne? Lazerler. Kırmızı lazerler var. Boruların içine girdik. Merhaba. Oo! Aa, uçamadım. Oo! Ya uçamıyorum. Ya. Abi uç. Hadi uç. Hadi uç. Heh, tamam. Evet. Zehirli yere geldik. Yerin altına. Artık yerin dibine geldik artık ya. Nereye gideceğiz artık ya? Arkadaşlar ya. Herkes kaçıyor. İttirme abla ya. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyoruz. Heh. Zıpla. Heh.
Ay bu ne la? Aa koş. Anam koş koş. Heh koştum. Evet, checkpoint'imizi de aldık arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Gidiyoruz. Abla çekil ya. Ana! Uçtuk bir yere artık kap. Lan, lan şişka. <laughs> Dombili abi ya. Nereye geldik ki? Ne alaka dombili? Ne oluyor ya? Diye bir şey söylüyor arkadaşlar ya. Tamam anladık anladık anladık. Arkadaşlar. He. Beden dersine çıkmışız. Ne diyor? Ne oluyor lan? Beden dersine çıkıyoruz. Beden hocamız şişman bize öğretiyor ya. Öyle bir şey yok. La ağlama, ne oluyor ya? Pes etmeyeceğim ben valla. Pes etmemeliyiz. Lan dombil ya. Önce kendin spor yap ya. Bize mi öğretiyorsun ya? Allah Allah. Hemen alnımın teriyle kazanmak istiyorum burayı. Evet geçtik. Yukarı. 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 Tırmanın. Tırmanın arkadaşlar. Hadi arkadaşlar tırman. Ne oldu? Ne oldu ya? Ben yere mi değdim? Bir yorumlara yazın. Ben yere mi değdim ya? Evet gidiyorum. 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 Basketbol topasına. <laughs> Evet. Hemen hemen yürümemiz lazım. Ne oluyor ya? Ya ne oluyor arkadaşlar ya? Bir şey oluyor, anlamadım ya. Yine buradan başladık ya. Ne oluyor ya kafama? Bir şey mi vuruyorlar anlamadım ya. Bak o ölmedi. Ben niye öldüm? Ben basmadım. Ya ne oluyor ya? Arkadaşlar ben hemen gidip geliyorum. Heh, evet arkadaşlar geçebildim nihayet. Evet gidiyoruz. Zıpla, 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 zıpla. Evet alnımın teriyle burayı kazandım. Kar yağıyor arkadaşlar. Çok soğuk.
Bu arada like atmayı ve yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Devam edelim. Tamam. Ne diyor ya? Kar yağıyor arkadaşlar ya. Bir tane yılbaşı özel parkur çekmiştim. Onu da izleyip like atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Orada kısa kollu giymiştim. Şimdi montum var. Ne yapacağım ya? Onlara değmedi. Beni kovalıyorlar. Kaçın. Anam anam geliyor. Hah, bitti ki. Oh. Okuluma geldim ya. Lazerler var. Ya arkadaşlar bir okuldan çıkmaya çalışacağım da. Yani bir sürü şey var yani. Ne olmuş yani? Okula kim yapmış böyle? Evet. Zehirler dökülmüş. Aa! Kel kafam düştü. Yere patladı. Patates kafayım. Patates kafam düştü ya. Evet gidiyorum. Gidiyorum. Gittim. Tamam. Ne oluyor ya? Koridorda koşmayın derse koşacağım. Koşamayacağım. Evet arkadaşlar gidiyoruz gidiyoruz. Oha, tuzakları kim kurmuş ya? Derken yakalandım. <laughs> Kolum havada kaldı ya. Hemen. Hemen. Tamam. Böyle. Merhaba abi. Hadi bay bay. Lan, öğretmenim çok pardon diyecektim. Ha. Popoya bak. Çok pardon diyecektim ya. Yanlış odaya girdim. Sen niye bana o tarafa gittin? Bu odaya gireyim arkadaşlar bari. Ya yine kızgın öğretmen vardı ya. Nereye gideceğim arkadaşlar? Bu tarafa mı gideyim ya? Ya burada da kaç. Ya. <laughs> Ağlayacağım. Bak senin yüzünden bak. Şuraya gireyim bari. Heh. Biyolojiye geldik evet. Bir tane şey yapacağız. Bilim. Evet. Patlatma hocam. Patlatmayın he. Korkarız bize.
Patlarsa ne olacak? Lan ben neredeyim? Dökülüyor. Ne oluyor ya? Ana ışınlanma. Öğretmenimiz bize yardım etti. Hadi girin. Girsenize. Merhaba merhaba. Ya sonuçları gidiyor. Felt trip ne diyorsun ya? Hadi bay bay. Kantik kandik kanal. Ne? Oha arkadaşlar çok güzel. Evet, bütün çocukların hayali buraya gelmektir. Keşke burası gerçek olsaydı. Nerede? Evet, jelibonlara zıplıyoruz. Ayıcık jelibonlar. Kırmızı, sarı, yeşil. Ay düşecektim ben. Mor. Siz hangi renk jelibon seviyorsunuz yorumlara yazın. Checkpoint. Nereden gideceğim? Şansımı deniyorum. Oh, çikolata suyunda yüzüyorum, çok güzel. Nereye gideceğim ya? Bakayım. Bu boş. Bunu deneyeceğim artık. Heh, tamam. Birincisinde kırmızı. Bakayım. Bu boş vallahi. Ya bilmiyorum ya. Bunu kırmızıya gideceğim. Düştüm. Dırırı. Rırırı. Evet, neyse gidelim. Devam ediyoruz. Ne oluyor lan? Heh, tamam. Yaptık artık. Evet, minik ay kurabiyelere geldik. Mavi, pembe, mavi, pembe. Evet arkadaşlar, buradan çıkış yolu. Hadi bay bay. Aa, öğretmenim çok özür dilerim. Ben bir gitmiştim. Tuvalete gelmiştim. Ne oluyor lan? Tamam öğretmenim ya. Ne oluyor öğretmenim?
Öğretmenim bana kızıyor şu an. Tamam öğretmenim. Tamam ya. O kadar anladık yani ya. Öğretmenimiz çok kötü kızdı bize arkadaş. <gasps> Öğretmenimize ne oldu? Uyuyakalmış. Ne yapacağız biz? Lazerli burası. Burada bir şey mi var? Ha, buradan. Aa, tırmandık. Vallahi rastgele gidiyorum bir yerlere. Heh. <gasps> Kart buldum. Nereye lan? Bir dakika, oraya açacak mıyım? Ha, açmayacağım. Evet arkadaşlar. Gidiyorum. Heh. Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok severim. Hoşçakalın.